Güzelsin. Kale bir tutar mısın şunu gülüm? Piero. Del Piero. Del Piero. Güzelsin. Rummenigge. Rummenigge'den şöyle Inzaghi. Ve hocam rakip çıktı. İkinci maça geçip gelelim. Hadi Del Piero. Şöyle Inzaghi. Vini. Lan nereye attı? Evet hocam, ikinci rakibimiz de kaçtı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Del Piero ve Inzaghi'yi çıkarmıştık bir önceki videoda top açılımında. Bunları deniyoruz. O videoyu izlemeyen de bu videoyu izledikten sonra hemen izleyebilirler. Del Piero'nun özelliklerine, Inzaghi'nin özelliklerine bir önceki videolarda bakmıştık. Bakalım güçlendirmesiz halleri nasılmış? Boşluk kollayan özellikleri müthiş üst seviyede. Falsosu falan çok yerinde. Hız hızlanması dengesi. Top taşıma özelliği, gelişine şut, bomba şut zaten vardı. Dış plasesi yokmuş. Tamam. Hemen şöyle Inzaghi'ye bakalım. Ofansif farkındalığı yüz iki görünce ben biraz şaşırmıştım. Bakalım burada kaç? yüz bir. Oğlum bu ne böyle ya? Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım bu oyuncuları bir deneyelim. Klasman maçına geçmeden önce bir videoyu beğenelim beyler. Hadi bakalım, klasmandayız. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bu arada klasman kastınız mı? Hangi klasmandasınız? Yorumlara bekliyorum. Ben hala dördüncü klasmandayım.
Oo, çok kritik.
Video çekmeye çalışıyoruz Samet yani. Niye böyle isimlerle geliyorsun anlamadım. Aklımızı aldın hocam. Şöyle oyuncularımıza bakalım. Samuel Eto'o, Gareth Bale gibi isimler çok yukarı bakıyor. Hatta üç forvetim yukarı bakıyor ama ben oynatmayacağım tabii ki.
<laughs> Yapacağım.
Şöyle Samet'in kadrosuna bakalım. Samet. Güzel Samet. Samet de hazır vermiş. Bu Del Piero bomba şutları kaleye sokabilecek mi? Ve Inzaghi ise ofansif farkındalığını gösterebilecek mi beyler? Evet hocam, rakip Samet. Samet oğlum bu ne? Beyler benim tuşlarım nerede lan? Benim tuşlarım yok. Beyler dokun ittire. Dokun ittir ne ya? Hocam dokun ittir kalmış. Yapacak bir şey yok. Bir saniye. Hemen halledeceğim. Dokun ittirle beraber oynuyoruz. Çok güzeliz. Bir durdurur musun Sametçim? Samet'im. Alo. Gülüm. Ha, çok güzelsin. Kale bir tutar mısın şunu gülüm? Aynen.
Şöyle bir dışarı çıkarabilir miyiz Samet'im? Samet'im ben hocam dokun ittirde kalmışım hocam. Heh. Şimdi Samet sen bir gel bakalım yavrum benim. Gel gel. Sen bir gel Samet. Başlatır mısın Samet şunu? Gel Samet. Geri gelmedik, yeni geldik Samet. Gel gel. Yeni gelmedik, geri geldik lan o. Neyse. Pep Guardiola. Valverde ayağını koydu. Valverde bir daha alır mısın gülüm? Tamam sensin Samet'im. Van Dijk. Oynadı Lilian Thuram. Lilian Thuram bindirmesini yaptı. Lilian Thuram'dan şöyle Rummenigge'ye doğru bir pas attım. Ama kalecisi çıktı. Güzel. Güzel güzel. Yavaş yavaş başlayalım hocam. Bir de kalalım. Anladım ki bu oyun benim üstüme çökecek. Şöyle Valverde, Del Piero, Del Piero, Del Piero! <laughs> Del Piero! Bombamsı şut. Yani dudak uçuklatan vurdum ama beyler yapacak bir şey yok. Oradan da bomba atamazdım. İlk golü attık. Ee, ilk golü attık çünkü beyler rakip biraz hücuma çekmesini istiyorum oyunu. Defansta tık, tıkılı kaldı Samet. Ya Samet yapma gözünü seveyim Samet.
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet.
Guardiola ne yapıyorsun lan? FIFA'ya döndü beyler, bir sağ sol çekiyor. Şöyle Van Dijk. Van Dijk aldı şimdi Vieira. Vieira başlattı Rummenigge'ye doğru, olmadı. Rummenigge, ah Valverde çok güzelsin. Rummenigge, Rummenigge'den şöyle Inzaghi, Inzaghi! Bir gol sevincini merak ettim. Inzaghi! Çok güzelsin. Beyler şimdi Inzaghi de golünü attığına göre rakip. Ve hocam rakip çıktı. Böyle hemen denedik. Bitti olmaz. İkinci maça geçip gelelim. Evet hocam ikinci rakibimiz geldi. Evet beyler rakibin derecesini göremedik. Ne yazık ki ekran gitti. Ne güzeliz, çok güzeliz. Rakibin şöyle bir kadrosuna da bakalım. Çok güzel. İkinci rakibimiz biraz ofansif oynuyor. O zaman defansif bir oyuncu almak istiyordum ama defansif bir oyuncum da yok. Güzeliz. Çok güzeliz. Evet, Bellingham ile başlamıştık öbür maç. Bu sefer şöyle bir hemen Bellingham yukarı bakıyor. Güzel. Vinicius Junior alalım. Özledik Vinicius'u. Bale yukarı bakıyor. Cole Palmer yukarı bakıyor. Böyle bayağı futbolcu yukarı bakıyor. Bakalım Del Piero ile bomba şut atabilecek miyiz? Şöyle Del Piero'yu biraz böyle biraz daha ileri alalım beyler bomba şut atmak için. Evet, hemen maça geçelim. Bakalım maçta neler olacak. Evet hocam Vinicius ile başladık. Valverde. Valverde oynadı. Del Piero. Del Piero Inzaghi. Del Piero. Del Piero. Güzel. Ayağını koydu rakibimiz. Valverde. Alır mısın oğlum? Alamadı. Lilian Thuram. Lilian Thuram. Del Piero'yu nasıl geçti lan o? Del Piero.
Hadi Del Piero. Del Piero. Del Piero. Neyse beyler, bir anda detone oldum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rakip defansa çekti. Gülüm, hücuma çekmen gerekmiyor mu? Ben mi çektim? Ne oldu, ben anlamadım ki. Hangisi benim? Ben çekmedim ama hücum defans düzeni hiç ellemedim. Van Dijk oynadı şimdi. Van Buyten. Şöyle geri doğru çektim. Tamam, çok güzeliz hocam. Çok güzeliz. Peter Schmeichel. Evet hocam, şöyle Vinicius Junior. Lothar Matthäus. Lilian Thuram. Lilian Thuram Bellingham oynadı şimdi. Bellingham. Bellingham oynadı Thuram'a doğru. Thuram. Filippo Inzaghi. Vinicius. Lan oğlum, Filippo Inzaghi ile vursaydım keşke. Biraz abarttım hocam ben. Costa Curta. Costa Curta'dan Cannavaro'ya. Cannavaro'dan Valverde'ye doğru olmadı. Şöyle Vieira. Çok kaçıyor da bu top ayağına niye buluşmuyor bu adamın diyecektim. Tamam. Yine buluşmadı. Çok kaçtığı için ara pas düşündüm. Bu sefer de kaçmadı. Lan Inzaghi fake atıyor lan bize. Thuram. Cancelo. Cannavaro. Oynadı şimdi Valverde. Cancelo. Bindirmesini yaptı. Del Piero. Del Piero. Del Piero hadi be. Valverde. yüzde altmış bir top çevirme, yani topa sahip olma özelliğimiz var. Özellik. Neyse hocam, topa sahip olmuşuz yüzde altmış. Bakalım ikinci yarı Del Piero'dan bir iki tane daha bomba şut bekliyorum.
Yok hocam, Bugün- o kadar değil. O kadar değil hocam.
Hocam Erling Haaland, Lothar Matthäus, Vieira, Valverde. Şimdi başladık hocam. Del Piero. Del Piero'dan Inzaghi. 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 Yavrum sakin ol. Ka- yavrum kaldır kollarını. Hadi be. Cannavaro. Van Dijk oyna. Çok güzel. Costa Curta. Şimdi oynadı Del Piero'ya doğru. Cancelo. Costa Curta. Martin Odegaard. Odegaard döndü şimdi. Cannavaro'dan Del Piero'ya. Del Piero. Inzaghi istedi artık. Inzaghi bir tane atsın ya. Inzaghi. Hadi lan. Şöyle Inzaghi. Oo, dolan şut filan atıyor lan bu erkek iş he. Bellingham. Filippo. Yapma be Inzaghi. İlker Casillas. Van Dijk oynadı şimdi Valverde. Valverde oynadı Bellingham. Bellingham'dan Vinicius'a doğru. Vini. Vini. Lan nereye attı? Del Piero.
Del Piero. Inzaghi'ye pas atmıştım ama Del Piero da olur. Çok güzel. Şöyle Del Piero. İkinci rakip de mi kaçıyor? Beyler yeter. Yeter, biz video çekmeyelim mi ya? Evet hocam, ikinci rakibimiz de kaçtı. Dakika kaçlardaydık bilmiyorum. Ama bu kadar fazla maç yeterdi hocam. Üçüncü rakip de kaçarsa, dördüncü rakip kaçarsa temelli kayıt uzayacak. O yüzden burada bitirelim. Elimize sağlık diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada Del Piero ve Inzaghi hakkında yorumlarımı da söyleyeyim tabii ki top açılımı yapmak isteyenler için. Del Piero beyler bombacı, boşluk kollayan, falsosu yüksek bir oyuncu. Bombacı çok fazla kişi bekliyordu. Eğer bu kişilerin arasındaysanız ve MyClub biriktirdiyseniz kaçırılmayacak bir fırsat beyler. Çok güzel. Yani doksan altı fazlası olup boşluk kollayan olması çok güzel. Bomba şut bir tane attık ama belki ilerleyen dakikalarda nerf gelir, üzebilir ama dediğim gibi kaçırılmayacak bir fırsat. Inzaghi ise çok fazla kaçıyor. Süper yedek çıkarırız beceri ile. Yani süper yedek çıkarılmayacak bir dert değil. Ondan da bahsedeyim. Hatta şöyle bir kadro ekrana gelebilir miyiz hocam? Ben de Inzaghi'ye beceri antrenmanı basmak istiyorum. Belki süper yedek çıkar. Inzaghi çok fazla kaçtı. Çok fazla golle buluşmaya çalıştı. Dalış şutu da var beyler. Yani Inzaghi de kaçırılmayacak bir fırsat. Sizler de Inzaghi'yi de alabilirsiniz. Hemen şöyle bir süper yedek çıkarmaya çalışıyorum. Yerine orta. Belki iş yapar bazı yerlerde. Süper yedek Inzaghi gördüğünüz üzere biraz denedik şansımızı ve süper yedek geldi beyler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.